Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, biz şimdi nereye gidiyoruz?
Biz markete.
Evet, markete gidiyoruz.
Ben üstümü değiştirdim.
Ayaz ve Doğu markete gitmek istedi.
Ben eve gittim, üstümü değiştirdim.
Parktaydık.
O kıyafeti beğenmedim.
Tamam, şimdi Doğu markete gidiyoruz.
Scooby-Doo yeşil kıyafet giydirmişti.
Doğu aldı başını gidiyor.
O da benim beğenmediğim için bunu giydim.
Tamamen aldı başını gidiyor şu an. Doğu. Doğu araba gelir. Doğu. Doğu beni bekler misin? Bakın arkadaşlar aldı başını gidiyor. Hiç bizi beklemiyor.
Jackson Storm aldım ben.
Hiç hiç hiç.
Jackson Storm aldım.
Tamam.
Jackson Storm aldım.
Doğu. Beni bekler misin? Elimi tut. Şu elimi tut gel. Gel. Aferin bak araba gelir anneciğim.
Annem markette çocuklar oynayacağız biz.
Hı. Evet. Gidiyoruz işte markete.
Vlog da çekiyoruz. Vlog da çekiyoruz.
Evet. Doğu yürü. Hı.
Hadi bakalım.
Hadi yürüyün. Yürü yürü yürü. Yürü Doğu.
Hayır, sen yola çıkacağım.
Doğu oyuncaklarını da bırakmadı. Hadi gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım dur. Yoldan geçeceğiz, kapatıyoruz kamerayı. Bekleyin. Bekleyin, beraber girelim. Buraya bak. Ayaz sen ne alacaksın marketten?
Bir şey. Çorap alabilir miyim?
Doğu sen ne alacaksın?
Ben çorap alacağım.
Ha. A101 markete geldik arkadaşlar. Bir dakika. Geç. Geç geç geç. Koşmayın. Markette koşulur mu?
Hayır, kaşığımı.
Ama siz kesinlikle koşuyorsunuz.
Ben
Su içelim. Gel Doğu, biz çok susamıştık.
Ofu.
Ay bir dakika. Su alalım.
Annemden var. Anne ot.
Al. Ha?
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 Ot. Ha?
Sıcak değil. Hayır, kırmızı ama sıcak değil anne.
O O
Hı? Ne? Dur.
Su iki.
Açalım bir. Hey, döküldü mü biraz? Al döküldü. Al. İç. İç iç iç. Ben de içeceğim. Ben de çok susadım, tamam mı? İç. Aferin. İç. Tam bana da ver. Bana da ver. Üstüne sil, bir şey olmaz. Üstüne <laughs> sil elini. Kurur annem, hava sıcak zaten.
Anneme ühüye.
Tamam, üstüne mi sildin? Gel hadi.
Anneme de mama an.
Tam dondurmalar neredeydi? Sen biliyor musun dondurmalar nerede? Ha?
Anne.
Nerede dondurmalar?
O. Aba yok.
Ha?
Baba yok.
Hı?
Baba yok.
Hı?
Anne buradayım.
Oyuncaklar buradaydı, kaldırmışlar değil mi?
Evet.
Gel gel bak ne göstereceğim sana, gel. Bak burada. Bak bak Doğu, oyuncaklar burada.
Seviyorum.
Hı hı.
Ne yapıyor?
Ben de su istiyorum.
Ne yapıyor?
Hı. Sen de iç, hepimiz.
Seviyorum baba. Ne seviyorum bumcu?
Aa, çok güzel bir çöp kamyonuymuş değil mi?
Ne seviyorum?
Çıktı.
He?
Ben bunu almak istiyorum.
Hayır. Evde çok var oyuncağınız.
Me ba.
He?
Me ba.
Ne kadarmış bu çöp kamyonu?
Anne bak itfaiye.
Ama sizin çöp kamyonunuz vardı, siz kırdınız. Ha, 150 liraymış arkadaşlar.
Anne bak.
Ha?
Tabiyoye bu ye me tabiyoye bak.
Ha, burada da kamyon varmış. Evet. Çiftlik traktörüymüş bu.
O tabiyoye bir bak.
Neye bakacağım? Buna mı bakacağım?
Me tabiyoye ayı tabiyoye bir bak.
Ha, dondurma şeyi.
Tabiyoye bir bak.
Aa, onu yapalım mı?
Tamam, alalım yapalım. Tamam. Git bir ne kadarmış sor onu gel. Tamam mı?
Tamam.
Ne kadarmış?
Anneme tabiyoye bir bak.
Sen bunu mu istiyorsun?
Evet.
Ha?
Ayı şu.
Bu mu? Ha, bu mu?
Ayı bak. Evet.
Ha, bu kamyon istiyormuş.
Bak bir.
Vinç kamyonu mu bu?
Hayır o tabi o.
Ha?
Bu bir.
Vinç kamyonu mu?
Evet o bir yaya bak.
Tamam.
Anne bak.
Hı.
Uçak.
Uçak mı?
Evet bak.
Ha, evet, uçaklar da var burada.
Bak bayoyo.
Ha, evet, orada da büyük bir kamyon varmış. O da güzelmiş. Bak burada da yeşil kamyon vardı o.
Evet. O şimdiye o cebiyoyo.
Yeşil kamyon küçük. Hı? O çöp, bu da mı çöp kamyonu?
Ba amiya.
Ha?
Anne bu 20-25.
20-25 miymiş? Tamam. Alalım mı?
Evet.
Tamam, onu alalım o zaman. Bunu alıyoruz arkadaşlar.
Anne market arabası.
Dondurma yapacağız ondan.
Anne bak.
Tamam, git market arabası getir hadi.
Bu mi oldu?
Ha? Doğu getir şu oyuncaklarını cebime koyayım mı ben?
Evet.
Tamam, sen çünkü hareket edemiyorsun öyle. Poşete koyalım bunları.
Hayır.
Poşete koyalım.
Poşet mi bak bak bak.
Ha?
Bak uçak.
Evet, uçak da var orada.
Bu uçak apa?
Hı hı, uçak
Bu uçak apa?
uçak araba ama uçakların da tekerleri olur. Sadece arabaların tekerleri olmuyor ki.
O bir apa uçak.
Ha, uçak.
Uçak var.
Ha?
Uçak var.
Hı hı.
Bak tabiyoyo. Bak tabiyoyo.
Evet, orada da küçük kamyon var orada da.
Bak yeni tabiyoyo.
Hı hı. Ay dur, dikkat et, dikkat et, dikkat et anneciğim.
Bak.
Hı.
Anne bak.
Hı.
Bak.
Neye bakayım?
Bak. Şu.
Bakayım anne.
Anne bak.
Hı.
Anne mama am bak.
Tam alacağız. Abi de gelsin.
Orada. Orada.
Evet, dondurmalar burada.
Bak. Bak mama mama yes.
Hı hı.
Me am.
Tamam, açalım. Dur. Açalım, seçelim.
Bu
Tamam. Bunu ister misin?
Evet, bu yes.
Yoksa dur bir dakika. Başka bir tane seçelim. Ayaz sen dondurma istiyor musun?
Hayır.
Doğu baksana. Bunu mu bunu istemezsin. Bunu istemezsin. Bunu istemezsin.
Bu iki.
Bak bu da var.
Bu.
Onu mu istiyorsun? Bakalım hangi dondurmayı seçti.
Anne o yem, o yem, o yem.
Sen bunu mu aldın?
Evet.
Tamam. Aynısını veriyorum. Al bak Max. Renkli Max.
O yem.
Tamam.
Yem.
Tamam açayım mı?
Hep açıyor.
Tamam açayım ben, ye hadi.
Galata hayır.
Doğu dondurmanı yedin mi? Bakayım bir Doğu bakayım. Gel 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 buraya gel. Gel. Bakayım.
Anne galeta alalım mı?
Tamam galeta alalım. Bakayım. Doğu dondurmasını açtı yedi.
Galeta.
Paketi de bizde. Şimdi onu ödeyeceğiz. Ne istiyorsun başka?
Bak.
Başka bir şey alamayız sana. Abi alırız. Abisi ne aldı?
Servis.
Vay vay vay. Abisinin aldığı şeylere bak.
Dondurma yapma şeyi aldım.
Galeta almış. Bir de galeta seviyor musun sen Ayaz?
Hı hı.
Yon kraker almış. Gel bakalım bir daha şurada ne alabilir.
Ben böyle bir şey aldım, dondurma yapma şeyi.
Tam dondurma yapacağız tamam mı onunla?
Tamam.
Hadi.
Çünkü bizim dondurma yapma şeyim yoktu.
Hı hı. İçine ne koyacağız onun?
Çünkü o...
Danone mi?
Hı hı.
He?
Hayır. Aa bak oraya da var.
Bakalım içine hem meyveli şeyler koyacağız.
Oraya alalım bir de. Anne oraya da alalım buraya.
Böyle. Bakarız ona yaparız. Doğu buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gitme. Anneyi bırakma gitme anneciğim.
Anne marshmallow alabilir miyiz? Marshmallow.
Ayaz. Galetayı sağlıklı şeyler alabiliriz sadece. Başka şeyler alamayız anneciğim.
Marshmallow.
Marshmallow çok sağlıksız.
Galeta alabilir miyiz?
Galeta alabiliriz. Hadi gel. Arabamızı getir.
Gidiyor muyuz?
Hı?
Ama az şey aldık.
Biraz daha gitmiyoruz. Biraz daha bakacağız şimdi. Gelin. Bir de şuraya bakalım. Gelin. Arabamızı alalım.
Ekmeklere bakayım.
Ekmek almayacağız. Gel buraya. Ne işimiz var ekmekle? Ekmek var evde. Gel. Gel. Doğu'ya baksana dondurmasını nasıl da yiyor.
Doğu arabaya binmek ister misin?
Bineceğim mi arabaya? Sonra binsin. Şimdi binmesin. Biraz geçsin.
Doğu arabaya biner. Bin. Neden?
Bilmiyor abisi bilmiyor.
Ben tam buğday makarnası çok mu sağlıklı?
Tam buğday makarnası sağlıklı ama burada tam buğday makarnası yok anneciğim. Var mı?
Ankara makarnası varmış. Bu makarnalarda var. <gasps> Tam bu. Aa bu. Burgu makarna var.
Tam buğday yok burada.
Bu. Sen bana akşam yemeğinde bana ne yapacaksın?
Kalp makarna var. Bak kalp makarna var. Kalp makarna.
Kalp beslemem.
Yani.
Anne bana geçen gün balto pirinç var.
Pirinci ne yapacaksın ya?
Anne bana ne yapacaksın akşam yemeğinde?
Doğu dondurma. Bilmiyorum daha karar vermedik. Hadi bakalım. Doğu sen dondurmanı aldın. Oyuncak alamayız başka.
Hayır, uca, bu.
Tamam.
Hayır ben de oyuncak alacağım.
Ayaz, Ayaz hayır. Bak sen de istediğin şeyleri aldın. Tamam mı?
Anne şu
Bunları aldın.
Almayacağız.
Gidiyoruz mu artık kasaya? Doğu da dondurmayı döktü arkadaşlar buraya eritti.
uca, uca, Dog.
Tamam öyle güzel mi koyayım?
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Böyle
Hı?
Anne bir şey daha aldım.
böyle.
Hı?
Bir şey daha. Süt aladın mı?
Süt var evde anneciğim.
Hangi?
Süt var işte.
Şimşek makine sütü.
Ama burada Şimşek McQueen sütü var mı? Git bak, varsa al gel.
Yok. Bastı traksırı süt.
Master Trucks'lı süt mü var burada? Gel bakalım hadi.
Anne bu bak.
Arabamızı da getir. Arabamızı da getir. Dur.
Sakın doldurmayı ezmeyin.
Tamam gel.
Anne şu bu
Ya.
Ayaz.
şurada.
Ha?
Hı?
O şurada.
Bunu düşürdüm.
Tamam o kepçe dursun orada. Onu almayacağız.
O çiftçi
Dur. <laughs> Koy koy devirdin koy.
bize bak.
Koy. Hani süte bakalım.
Bize.
Ne? Ne istiyorsun?
Ben burada.
Bak dondurma hep eridi.
Bize bak.
Neresi? Hangi? Bu kepçe mi?
Evet.
Ha, bunu al.
Çiftçi, ada çiftçi yok.
Ha, bakabilirsin. Hı, başka yok. Getir bir tane süt bakayım. Al gel.
Tamam.
Senin evde kepçen var ama.
Anne, o çiftçi var.
Aha, senin kepçen var anneciğim.
Cücü çiftçi.
Hı? Hı?
O tüntü tütü bu çiftçi.
Hı? Hı hı.
Me bak.
Hı?
Bak.
Bastın mı?
Evet.
Tam bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ne yapalım ablaya?
Bakın süt aldım. Hangi?
Bakayım.
Kim alayım?
İstiyor musun çilekli süt? Doğu sen istiyor musun?
Evet.
Süt.
Tamam bir tane de Doğu'ya al abisi. Hayır onu alma, o güzel bir içecek değil Doğu. Sen, yok sen al. Doğu'ya dedim ben. Ayaz bir tane de Doğu'ya al.
Tamam.
Tamam hadi.
Anneciğim.
Hı.
Yarın biz AVM'ye gideceğiz ya.
Hadi al gel tamam mı?
Tamam, muzunu alayım mı sana da? Doğu sana muzunu aldım.
Doğu, Doğu sen çilekli mi istiyorsun buzlu mu?
Of!
Muzlu istiyormuş Ayaz.
Doğu, büyükten mi küçükten mi?
Hı?
Aa, küçük bana kaldı.
O ikisi de aynı, ne büyüğü ne küçüğü ya. Hı?
Annemin bu da.
Tamam tamam gel bir de şuraya bakalım.
Burada kız çorapları var anne bak.
Hı hı. Tamam bir de şuraya bakalım gelin.
Ben de bakayım mı? Ben de alayım.
Buraya gelin buraya. Buraya gel Doğu.
Kapadım.
Bir de bakalım burada neler varmış. Hadi. Burada da hiçbir şey yokmuş bizim alacağımız ya. Hiçbir şey yokmuş. Bakalım. Hiçbir şey yok. Bunları aldık sadece.
Orada.
Ha?
Anne ben defter alayım mı?
Orada var.
<laughs> Soda mı istiyorsun Doğu?
Defter.
Hayır.
Ayaz baban defter sonra alışverişe gideceğiz şey verirse o zaman alırız tamam mı? Hadi bakalım. Haydi. Evet arkadaşlar son dakika Ayaz ve Doğu bir şeyler aldı.
Oraya aldık.
Oreo aldı bakın bir paket.
Sonra bunu aldı. Yine bir Oreo aldılar. Koskoca Oreo aldılar bana.
Dondurma şeyi aldık.
Evet. Niye onları aldırdınız? O Oreo'ları yiyecek misiniz siz?
Evet.
Ha?
Evet.
Hepsini yiyecek misiniz?
Evet.
Annemi olsun.
Tam oturun burada. Bir sürü Oreo, Oreo, Oreo aldık yani.
Anneciğim. Evet.
İnşallah yersiniz. Hepsini ben yemem. Ben yersem kilo alıyorum sonra. Tamam o zaman. Hadi market şeyimizi kapatıyoruz. Gel.
Görüşürüz.
Arkadaşlara bay bay yapın.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Tam bunların hepsini yiyeceksiniz, tamam mı?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Hadi hoşça kalın.
Anne, dondurma yapma şeyi de aldık.
Heh. Evet. Hayır, yola çıkmayın. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Yola çıkmayın. Evet. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Yavaş yavaş yavaş. Sakin olun. Herkes sakin olsun. Evet. Beni bekleyin. Doğu elimden tut. Doğu elimden tut anneciğim. Doğu gel. Ne yapıyorsun sen Doğu?
Ben bu at.
Tamam gel Doğu, elimden tut. Evet hadi arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anne acaba me baktı.
Eve gidiyoruz biz.
Anneciğim.